Arap dünyasının kalbinde, tarihin ve efsanelerin iç içe geçtiği bir yer hayal edin. Burası, peygamberlerin yürüdüğü, krallıkların yükselip battığı ve çöllerin yıldızlarla konuştuğu kutsal bir diyar, Ürdün. Bugün sizi, Batı'nın Lawrence of Arabia filmleriyle tanıdığı ama aslında çok daha derin ve gizemli bir ruha sahip olan bu ülkenin sıra dışı hikayesine götüreceğim. Hazırsanız, Bedevi misafirperverliğinin sıcaklığıyla sarılıp sarmalanacağımız bu maceraya başlayalım. Önce zamanda geriye, çok geriye gidelim. Ürdün toprakları, insanlık tarihinin en eski yerleşim yerlerinden biri. Burada, Nabatiler gibi usta tüccarlar, kayaları oyarak Petra gibi akıl almaz şehirler inşa ettiler. Düşünsenize, çölün ortasında, gül kırmızısı kayalara gizlenmiş bir hazine. Petra'ya daracık bir kanyondan, yani Siden yürüyerek ulaştığınızda, karşınızda beliren El-Hazne'nin görkemi karşısında nefesiniz kesilir. Burası sadece bir film seti değil, binlerce yıllık bir medeniyetin canlı kanıtı. Ama Ürdün'ün hikayesi sadece Petra'dan ibaret değil. Roma İmparatorluğu'nun en iyi korunmuş şehirlerinden biri olan Meraş, sizi sütunlu caddeleri, tiyatroları ve tapınaklarıyla antik döneme ışınlar. Burada yürürken, lejyonerlerin ayak seslerini ve pazar yerindeki kalabalığın uğultusunu hayal etmemek imkansız. Her taş, Roma'nın ihtişamını ve mühendislik dehasını fısıldar. Bu topraklar aynı zamanda üç büyük semavi din içinde kutsal. Musa peygamberin vaat edilmiş toprakları gördüğü söylenen Nebo Dağı, Ürdün'de yükselir. Vaftizci Yahya'nın İsa'yı vaftiz ettiğine inanılan Şeria Nehri'nin kıyısındaki Elmatas, her yıl binlerce hacıyı ağırlar. Bu manevi atmosfer, Ürdün'ü sadece bir turizm destinasyonu değil, aynı zamanda bir inanç yolculuğunun durağı haline getiriyor. Peki ya modern Ürdün? Geçmişin mirasını omuzlarında taşıyan bu ülke, nasıl bir denge kuruyor? Başkent Amman, bu sorunun en güzel cevabı. Bir yanda Antik Roma tiyatrosu ve kalesi, diğer yanda modern sanat galerileri, hareketli kafeler ve gökdelenler. Amman, eski ile yeninin, gelenek ile modernliğin ne kadar uyumlu bir şekilde bir arada yaşayabileceğini gösteren dinamik bir metropol. Şehrin sokaklarında kaybolup, meşhur tatlısı künefenin tadına bakmadan veya falafelcilerde bir mola vermeden Amman'ı tam anlamıyla yaşamış sayılmazsınız. Ürdün'ün ruhunu anlamak için çölü deneyimlemek şart. Wadi Rum, yani Ay Vadisi, sadece bir çöl değil, adeta başka bir gezegen. Mars'a benzeyen kızıl kumları, rüzgarın şekil verdiği devasa kaya oluşumları ve geceleri gökyüzünü kaplayan milyonlarca yıldız. Burada bir bedevi kampında kalmak, ateşin etrafında anlatılan hikayeleri dinlemek ve geleneksel zarb yemeğini tatmak, unutulmaz bir deneyim. Bedevilerin doğayla kurduğu derin bağ ve cömert misafirperverliği, size hayatın basit ama değerli anlarını hatırlatacak. Ve tabii ki Lut Gölü, ya da bilinen adıyla Ölü Deniz. Dünyanın en alçak noktası olan bu yer, inanılmaz tuz ve mineral oranı sayesinde suyun üzerinde batmadan durmanızı sağlıyor.
Bu eşsiz deneyim, adeta yer çekimine meydan okumak gibi. Şifalı çamuruyla cildinizi yenilemek ise bu sıra dışı coğrafyanın size sunduğu bir diğer hediye. Ölüdeniz, adının aksine, size kendinizi yeniden doğmuş gibi hissettirecek canlı bir deneyim sunar. Ürdün, sadece tarihi ve doğal güzellikleriyle değil, aynı zamanda insanıyla da büyüleyici bir ülke. Zorlu bir coğrafyada yaşayan Ürdünlüler, çevrelerindeki tüm çalkantılara rağmen barışı ve istikrarı korumayı başarmışlar. Misafirperverlik, onların kültürünün temel taşı. Bir dükkana girdiğinizde size çay ikram etmeleri, yolda kaybolduğunuzda size yardım etmek için ellerinden geleni yapmaları çok sıradan. Bu sıcaklık ve samimiyet, Ürdün seyahatinizi bir tatilden çok daha fazlası haline getiriyor. Kutsal kitaplarda adı geçen krallıklardan Roma lejyonerlerine, Nebati kervanlarından Bedevi kabilelerine kadar sayısız hikayenin kesişim noktası olan Ürdün, keşfedilmeyi bekleyen bir hazine. Petra'nın gül kırmızısı büyüsünden Cadi Rum'un sonsuzluk hissine, Ölüdeniz'in mucizesinden Amman'ın modern ritmine uzanan bu yolculuk, size sadece yeni yerler göstermekle kalmaz, aynı zamanda tarihin, inancın ve insanlığın derinliklerine bir kapı aralar. Bu sıra dışı hikayeyi bizimle birlikte keşfettiğiniz için teşekkürler. Ürdün'ün gizemli dünyasına yaptığımız bu yolculuğu beğendiyseniz, videomuzu beğenmeyi ve daha fazla macera için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda, Ürdün'de en çok merak ettiğiniz yeri bizimle paylaşın. Bir sonraki keşifte görüşmek üzere, hoşça kalın.